Guard. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yüzükler Efendisi'nde hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Gördüğünüz gibi Yüzükler Efendisi oynayacağız ama bu sefer ben Mordor olmak istiyorum. Buraya Mordor koyalım. Yo, buraya Mordor koyalım. Buraya başka bir şey koyalım. Burayı mülk yapalım. Bu şu güçlü. Burada ne vardı? Rohanlar vardı. Onlar e, grup ikisi olsun. Bu burada da Mordor. Burada Mordor olsun. E, burada da beni yemesin. Onu yemesi için zor. En kolayını yaptım. Burada Gondor olsun. Ya da Isengard olsun. Bunda üç olsun. Bunun rengini şöyle bu renkten yapalım. Bence en güçlüler Isengard. Bir de Hobbit vardı ya, Hobbit dizisinin en son savaş vardı. Cüceler, elfler savaşmıştı ya. Oradakiler çok güçlüydü. Lan ne ara yattık oradan zamana koyayım ya. Biz mi gerizekalıysak? Oğlum hadi bir tane daha versene. Şu dört yüz yapsana şunu. Adam. Oğlum bu, bu beter ya. O dingil ya. Abi bu Isengard almaz ki. Bu mal ya. Kapı bile açık. Şurada. Sizin ben. <laughs>
Get ready for fighting.
Ya olmadı dur. Abi sıçarım ben bunun ağzına. Olmazsa dediğim gibi savaşırız. Yani bizde de bir şey miyiz ya?
We're finished digging the orc pit. All right, get ready.
Şimdi Goblin olduğum için çok az asker var. Ama ben bunların ağzına sıçarım ben bunları. Dur bakayım yapıyorlar mı? Abi bir şey... Şurada nasıl ev olabilir ya? Hı? Burada nasıl ev olabilir yani? Mantıken düşünüyorum. Ya bu oyunun tek sıkıntısı bu ya.
Ah, little horde of orcs.
Normal üçte öyle değil mesela. Koy. Ee, koy. Dur.
Get ready for fighting.
O kadar koy bence. Yani koy yani. Yani nasıl söyleyeyim? üçte mesela çok güzeldi. Mantıken savaşabiliyorduk.
Look at those orc hordes. Keep squeezing out of that pit.
Yani çok iyi savaşabilirdik. Bu mal mal koştu. Ha şimdi oldu bak. Bunlar
Stay alert.
Bunları ben ağzına sıçacağım şimdi dur.
We're not stopping here.
Ben Isengard is come here. Ay. Buraya bir tane okçu kulesi koyuyorum sonradan.
These new orc hordes smell as bad as the old ones.
Bak geliyorlar. Bize doğru geliyorlar. Hayır gelmiyorlar. Şimdi geliyorlar. Yani piçlik yapacaklar, illa gelecekler ya. Ha siz kimsiniz de bana geleceksiniz. Böyle hemen de ölüyorlar ama o da bir ayrı bir saçma.
Keep those hordes coming out.
Ha gerçekte saldırıyorlar mı? Evet. Mordor'la Isengard savaşı yok. Bak o da takviye gönderiyor, ben takviye gönderiyorum. O takviye gönderiyor, ben takviye gönderiyorum.
Ready for fighting. Get ready for fighting.
O, o da takviye gönderiyor, ben de takviye gönderiyorum.
Attacking us!
<laughs>
These new orc hordes smell as bad as the old ones. Get ready for fighting. Crack their pretty skulls.
Bak kaldı orada, bak bak kaldı orada. Ay sizin kafanıza sıçayım. Oğlum gerizekalı mısınız siz? Niye öyle açtı bunu?
Look at those orc hordes. Keep squeezing at
İşte Ark Ark.
All right, you ready? Slice them to pieces.
Benim askerler de dingil midir nedir? Mal mal şey yapıyorlar ya.
Put up the Haradrim Palace. The enemy! Get ready for fighting. We've been waiting on you, archers.
Oğlum bak saldırırız ha. Okçuları da gönderdim.
Ready? Be ready! There'll be none left.
Zaten bir bok yaptığınız yok. Oh my god. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, hemen şuraya iki tane okçu kulesi dikelim. İşsiz güçsüz olduğumuz için de bok yaptığımız bize belli değil. Şu...
Get moving.
Ha bu arada demediniz mi ulan gerizekalı askerin kalmamış. Bir tık yavaş yükleniyor. Onda o sıkıntı biraz.
Put the trolls in this here cave. Silence them! New horde of orcs.
Çünkü bizimkilerin levelleri üç oldu.
The orc pit.
O one, two, three, four, six, every. one, two, three, four, six, every. Hele hele munnoş munnoş munnoş. Hele minnoş minnoş minnoş. Oğlum anasını siktiler askerlerin. Uy, orospu çocuğu. Hele hani de vriti. Karı gibi bağırıyorlar ya. Değil mi ki yetmiyor ha. Şu yetmiyor bize. Pezevenkler güçlü çünkü bayağı. Askerleri geri çekeceğim, geri çekeceğim, geri çekeceğim, geri çekeceğim, geri çekeceğim. Durun. Oğlum bayağı güçlüler ha. Şaka maka bayağı güçlüler ha. Şöyle bir tane şunu al. Bunlara saldır. Az kalsın burnuma sokacaktım elimi ya. Kaşım derken. Ulan İsmail hiç kafa çalışmıyor. Bak bundan bahsediyor. Of. Benimkiler çünkü şey ya. Hem şey hem şurada. <laughs> Vay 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 vay. Şunları buraya gönder. Oğlum bayağı asker yapıyoruz ya. Biraz.
All right, this upgrade's ready.
Ya şimdi saldırmak istiyorum bak. <clears throat> Buraya çok rahat gireriz. Sonra bir şey yok da. Ama bunlar salak ya.
Fire arrows.
Bir tık da benim orada da bir mallık var ama. Onu söyleyeyim. Burnum kaşınıyor ya. Fena bir şekilde.
Smell as bad as the old ones.
Onların bayağı istedikleri yer, istediği yerlere saldırma gücü var. Ama hiç öyle umurlarında falan değil.
Archers, follow me. Stay alert.
Be ready.
Ready your arrows.
All right, you ready? Weapons, be ready. Listen up. Let's go.
Down, you maggots.
Keep those horses pay attention.
Stay alive. I carry the red eye.
Hide down, you maggots. Awaken my warriors. Be ready.
I carry the red eye.
All right, you ready? Listen up. Listen up.
Dediğim gibi yani pek öyle bir
Stay alert.
I carry the red eye.
New horde of orcs.
şunu kırmak istiyorum.
Be sure to take this red-eye banner with us.
İnanamıyorum, inanamıyorum. İnanamıyorum chat. Chat inanamıyorum. Bu bölgeleri aldım mı topraklarımı kat ettikten sonrası çok kolay. Buraya iki tane bundan üretelim.
Open the doors to the great siege works.
Para bitti. Tamam, gelebilirsin sen. Sen de gel.
Let's move. Hide down, you maggots.
Baya manyak bir gücümüz oldu valla. Ay bunlar çok güçlü.
Put the Mumakil in this here pen.
Oğlum adam size bir film çekimi yapıyorum. Gibi gibi şeyler.
Hep istediğim şeyleri yapmak istemişimdir. Orduyu bunlarla donatmak. Hmm, kaderli Nur'den. Çize geçiyorsa. Oo. Oo, rebellerini güçlendirmek ya.
We can use that catapult.
Isengard kendi kendini koruyabiliyor herhalde.
Bring him down.
Isengard, guard, guard, Isengard.
Evet. Müsaitseniz getirebilirsiniz abi.
Bir dakika arkadaşlar. Aha.
Ready your arrows. Destroy it.
Story.
The enemy!
Onun bayağı devim var ya. Ben niye U A geçtim yani.
They're attacking over here.
Komedi mi?
Mesela
Aldık burayı.
Ready your arrows.
Ay sen ay sen uy, uy, ben sana İçeriye girin ulan. Güzel. Ya siz geri zekalısınız. Oğlum siz salak mısınız? Abi üretmeyeceğim tabii, sizin saldırmaya için ise.
Get ready to fight. Move, you filth.
Ee, aldık çünkü bayağı yani.
Hide down, you maggots.
Şunları alayım.
We're finished digging the orc pit.
İçeriye bununla gireceğim, durun. Ay saça bak. Sanki var ya yirmi tane adam azmış gibi.
Get ready for fighting. Listen up. All right, you ready?
Archers,
Sendin.
Attack them, my lovelies. Stay alert.
Çünkü oradan çıkış yok. Var.
That's right. Keep those hordes coming out.
Daha yeni annem geldi de. Bu koltuk da bayağı aşağıdaymış. Normalde buranın anasını böyle diyorlardı. Şimdi niye böyle oldu?
Orcs! Over here!
Ananı avradını.
Come on!
Arkadaşlar oyunu durdura durdura bir haller oldum. Dur. Şimdi F on bire tıklayınca artık durması lazım. Oh my god. Kazandık. Bu arada burada bir sürü farklı farklı haritalar da var ve farklı farklı hareketler arcade varmış. Arkent. Bu Black Gate varmış. Ondan sonra ha böyle değişik ne bileyim absuk mupsuk yerler var. Kimse sana yok demedi ki ya. Ben niye kameradan çıktım ya? Şöyle yapayım. Heh. Yani var aslında. Şu da Mordor. Mordor güçlüler mi? Ben Isengard değil. Vardı ya Hobbit'teki. O bence o daha güçlü. Adamın ordusu bitmiyor. Durmadan ordu geliyor amına. Müttefiklerim bilmiyorum. <clears throat> Bak Rohan'ı en güçlüsüne yaptım. Piç amına koyayım. Güçlü olarak gözükmüyor ya. Ya. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın, bay bay.